Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric'in kedisi hastalanmış ve onu veterinere götürmüş. Ve Erkan Meric'in kedisinin soğuk aldığını söylemişler. Bundan önceki e, paylaşımlarında Erkan Meriç kedisinin karla oynadığını paylaşmıştı. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in kedisi yani Bella hastalandığında Erkan Meriç çok kötü olmuş ve bunu bizlerle paylaşmış. İnşallah e, kedi Bella'mız sağlığına te, e, tezlikle kavuşur da biz de onu yine fotoğraflarını görürüz. Onu yine çok güzelliğini e, paylaşırız sizinle. Arkadaşlar, Erkan Meriç kedisine çok bağlı birisidir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.